Evet arkadaşlar, Sami'nin Kanatlı Dünyası kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün biz niye böyle ya? Arkadaşlar bugün cücükleri dışarıya saldım. Ee, üç tane yavrumu kediler yedi arkadaşlar. Moralim şu anda çok bozuk. Ee, ondan sonra yavrularım büyümeye başladı arkadaşlar. Bakın. Kanatları falan çıkmaya başladı. Az önce yumurtalarını verdim. Birisi bunlar arkadaşlar. Bir tanesi, üç tane de bunun yavrusu gitti arkadaşlar. Bunun üç tane yavrusu gitti arkadaşlar. Hepsi aynı. Biliyorsunuz bu anneleri bu arkadaşlar. Ee, size diğer kümesi göstereyim. Bir de arkadaşlar o diğer horozu buraya koydum. Şunu bu sefer buraya saldım. Ee, diğer tavuğumun çıkmasına da kaldı e, üç dört gün arkadaşlar. Onu da çıkarmaya başlıyoruz. Size kümesi son durumunu gösterelim. Arkadaşlar herhalde horozum iyileşti. Nerede o? Allah Allah. Nerede? Arkadaşlar oturan tavukları hepsini şey yaptım. Kaldırdım. Tavuk nerede? Horoz nerede ya? Ben alacağım. Bakın arkadaşlar. Maşallah demek istemek horozumuza. Ay maşallah. Benim aslan oğlum. Arkadaşlar bir de bunlar. Maşallah hepsi burada arkadaşlar. Bu küçük yavruların da aralarında kavga etmeye başlıyorlar. İnşallah birbirleriyle dövüşmezler arkadaşlar. Maşallah benim oğlum, aslan oğlum. Arkadaşlar bunun adı Ateş, biliyorsunuz zaten. Cicileri gösterelim size. Bunlar da eşleniyor arkadaşlar, maşallah bir tanesi çok hoşuma gidiyor bakın. Aa, bu benim aslanım. O benim tam bir aslan arkadaşlar. Oo, horozumuz çiftleşiyor. Evet, horozumuz da böyle arkadaşlar. Horozumuzda sıkıntı yok, eskiden hastaydı. Size diğer horozu da göstereyim arkadaşlar. Videomuz biraz kısa olacak. Kümesi göstermek istedim. Arkadaşlar videolarım artık tutmuyor eskisi gibi. Ee, videolara bir like, bir beğeni, bir yorum. Bir like atın arkadaşlar videoma. Bir de bir yorum atarsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız kitlemizi yükseltelim. Arkadaşlar kafesten çıkartalım. Ah maşallah benim oğlum. Kamera sığmıyor ya. Düş düş düş. Oğlum oğlum Ezel. Arkadaşlar bunun adı da Maşallah. Maşallah arkadaşlar, yemi burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tüye de girmiş. Horozumuz tüye de girmiş. Bak kafes kapatalım arkadaşlar. Horozumuz tüye de girmiş. Arkadaşlar video çekilecek bir şey yok yani. Sana söyleyeyim. Yani böyle bir konu yok arkadaşlar. Onun için videolar biraz az geliyor. Maşallah. Benim aslanlarım. Arkadaşlar maşallah demeye eksilmeyin. Gözünüzü seveyim. Arkadaşlar bunun üç tane yavrusu gitti. Videoda göstermiştim ya. Kavga ediyordu arkadaşlar. Şimdiden vuruyordu, o horozum gitti ya. Çok üzüldüm ona ya. Arkadaşlar gör, e, yem verirken diğer videoda görmüşsünüzdür. Küçüktü. E, şimdiden horozlara vuruyordu arkadaşlar. Buna vuruyordu hatta. Galiba buydu. He. Buna vuruyordu arkadaşlar. Şimdiden vuruyordu yani. Korkuyordular onlardan. Ondan o horozdan korkuyordu. Horoz gitti arkadaşlar. Ya nazar mı desem? Valla ben de bilmiyorum. Video çektikten sonra öyle oldu arkadaşlar. Ya on tane senin içinden arkadaşlar onu götürmeleri benim çok zoruma gitti ya. En iyisi oydu arkadaşlar şu anda benim gözümde. Bunlar da arkadaşlar şeyin yavruları, garinin, gri tavuğun yavruları. Yatıyorlar şu anda. Bunlar arkadaşlar çok küçük kaldılar. Ya horoz ona vuruyor arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bunun yumurtalarını koydum bu kırtlenin. iki üç yumurtasını koydum arkadaşlar, hepsi boş çıktı ya. Öyle dört yumurta da öyle gitti. Arkadaşlar bir de size şeyi söyleyeyim. Diğer yumurtadan da arkadaşlar şey e, o yeni çıkan yumurtalardan da e, yarısı boş arkadaşlar. Böyle e, hepsi böyle sanki geni diye bir şey var mı arkadaşlar? Geni olmuş ya. Bizimkiler diyor geni. Arkadaşlar o, onlar da hepsi bunun yavruları arkadaşlar. O şu an oturan tavuğum var ya, son çıkım. Geç çıkım olacak arkadaşlar, ben de biliyorum. Maşallah size. Zaten bunların üç dört tanesi bunun yavrusu arkadaşlar, bu civcivlerden. Bu tavuğun yavrusu. Bu ile o kafesinde olan horozun. Bir de o benekli tavuğumun yavruları. Bu ikisinin yavruları hepsi.
Bunlar da arkadaşlar iki gri tavuğun yavruları. Biri anne, biri kız. Maşallah horozumuz da çok güzel arkadaşlar. Size kerteği de göstereyim. Durumu nasıl acaba? Maşallah, inşallah hepsi çıkarırsın be. Arkadaşlar bunun ablasından alıyordum yavru. Bu kafa yapısı da çok güzel ha. O bu da oturmuş şu anda orada. Arkadaşlar tavuklar bunların peşine veriyor. Horozumuz bunları kurtarıyor. Maşallah maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi eksiltmeyin. Arkadaşlar bir yorumlara maşallah yazın, videoyu durdurup. Arkadaşlar bunlar hepsi birer aslan. Gelişimleri çok güzel arkadaşlar, iyi biliyorlar. İkisi de aynı yaşta arkadaşlar. Bunların liderlik kavgası çok kötü olacak yani. Aynı yaştalar, hem orada dövüşecekler hem burada. Aynı gün çıktılar arkadaşlar. Aynı gün oturdular, aynı gün çıktılar. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.